Arkadaşlar, Forum MEB sitesine hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci sınıf Hayat Bilgisi kitabı sayfa iki yüz otuz, iki yüz otuz bir, iki yüz otuz iki, iki yüz otuz üç, iki yüz otuz dört M E B yayınlarını işleyeceğiz. ikinci sınıf Hayat Bilgisi M E B Yayınları kitabı Fiziksel Doğal Afetlere Karşı Alınacak Önlemler metni cevapları sayfa iki yüz otuz, iki yüz otuz bir, iki yüz otuz iki, iki yüz otuz üç, iki yüz otuz dördü işleyeceğiz. İkinci sınıf Hayat Bilgisi kitabı Fiziksel Doğal Afetlere Karşı Alınacak Önlemler metni cevapları. Soru: Evlerimizi sağlam yapmalı mıyız? Neden? Anlatınız. Evlerimizin evet sağlam yapılması gerekir. Evlerimizin sağlam yapılması durumunda yaşanacak olan depremler, seller, afetlerde güvenli bir şekilde evlerimize kalmamız sağlanır. İşte bu nedenle evlerimizin sağlam bir temel üzerine kurulması bizlerin güvenli bir şekilde barınma ihtiyacını karşılamasını sağlayacaktır. Sayfa iki yüz otuz üç cevapları. Soru: Aşağıdaki görsellerde deprem çantasında bulundurulacak eşyalar verilmiştir. Bu eşyaları istediğiniz renklere boyayınız. Cevap: Ailenizden yardım alarak boyamayı yapınız. Soru: Aşağıda verilen önlemlerin hangi doğal afetlere karşı alınacağını uygun kelimelerle eşleştiriniz. Evdeki eşyaları sabitlemek, deprem, eğimli arazileri ağaçlandırmak, heyelan, dere yataklarını ev yapmamak, sel, karlı dağlarda gürültülü ve yüksek sesler çıkarmamak, çığ, evlerin çatılarını sağlam yapmak, hortum. Soru: Depremden önce alınacak önlemler nelerdir? Yazınız. Depremden önce alınacak önlemlerin en başında evimizin depreme dayanıklı olup olmamadığı konusu vardır. Ardından depremden önce yapılması gerekenlerin başında deprem tatbikatı yapılması gerekir. Depremden önce deprem çantası hazır bir halde evde yaşayan insanların ulaşabileceği yere konulması gerekir. Depremden önce ev eşyalarının duvara sabitlenmesi ve deprem esnasında üzerimize devrilerek yaralanmaları ve ölümlere neden olması engellenmelidir. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videonun altında açıklamada bulunan linkten Forum MEB sitesini ziyaret edebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi dersler.